Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hisse tespit video serimizle karşınızdayız. Birazdan analizimize başlayacağız. Başlamadan yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini biz okuduk. Kalan kısmını da siz okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hisse taramamıza 10 ağırlı devam ediyoruz. Sıradaki alfabetik olarak geldiğimiz 10 hisse karşımızda duruyor. Bu 10 hisseyi ne yapacağız? Hemen birbiri arasında kıyaslayacağız. Cazipliklerine bakacağız. Fırsat sunup sunmadıklarını inceleyeceğiz. Şimdi bu hisseleri arkadaşlar öncelikle son bir yıla göre yapmış oldukları kar zarar durumuna göre bir sıraya koyduğumuz zaman şu 5 adet hissenin çok fazla yükseldiğini görebiliyoruz. Kuyas kodlu hissemiz %252 oranında yükselmiş. Katılım Evim %200, Kristal Kola %107, Kron Teknoloji %102 ve arkasındakiler 95, 70, 63 oranında devam ediyor. En az karı Kervan Gıda vermiş durumda arkadaşlar. Öz sermaye karlılığı açısından baktığımız zaman en iyi durumda olan 3 şirket hangisiymiş? Katılım Evim, Kristal ve Kütahya Porselen hisseleriymiş. Yine öz sermaye karlılığı açısından en sıkıntılı durumda olan iki hissemiz Koroplast ve Kervan Gıda hisseleriymiş arkadaşlar. Şimdi bu hisseleri bir de ne yapalım? Fiili dolaşımdaki lot sayısına göre sıraya koyalım. Bu sıraya koyduğumuz zaman sadece Kütahya Porselen hissesi diğerlerine göre arkadaşlar çok daha farklı durumda. Çünkü sadece 10 milyon adet lot sayısına sahipmiş. 10 milyon adet lot sayısına sahip olduğundan dolayı bu hissemiz geçmişte çok kısa süreler içerisinde 5, 10, 15 kat yükselmiş olabilir. Ve bugünlerde de önümüzdeki dönemlerde de benzeri hareketleri yapmaya halen müsait konumda arkadaşlar. Ama böyle hani çok çok cazip değil. Bir anda yukarılara uçabilecek, bir anda da yukarılardan aşağılara düşebilecek konumda bir hisseymiş Kütahya Porselen. Zaten şu listeye baktığımız zaman en son seans gününde, yani dün arkadaşlar tavan kapatmış, diğerlerinden çok daha hacimli yükselmiş Kütahya Porselen hissemiz. Yıllıkta %70 olsa da aylıkta görüyorsunuz en yüksek ikinci atılımı yapan hisse son bir ayda %37 yükselmiş. Son bir haftada %21 ve dün %10 yükselmiş arkadaşlar. Şimdi biz bu hisselerimizi birkaç veriye göre daha sıraya koyacağız. Ve bu sıralama neticesinde bazılarını da açıp grafiğini, bilançosunu inceleyeceğiz ve bazılarını listemizden çıkaracağız. Cazip olanları da listemizde bırakacağız arkadaşlar. İlk önce FK'ya göre sıraya koyduk.
Burada 2 adet hisse sıkıntılıymış bize göre arkadaşlar. Bize göre derken tabii FK seviyesine göre, yani ucuzluk pahalılık durumuna göre sıkıntılıymış. Çünkü 10 rakamına ne kadar geçtiyse o derece pahalı hale geliyordu hisselerimiz. Kron Teknoloji 200 rakamına sahip, Kuyas da 191 rakamına sahip olduğu için pahalı kalmışlar. Zaten bu iki hissemizin de görüyorsunuz PD bölü DD değerleri de çok sıkıntılı oranlara sahip. Hemen ne yaptık? Bu ikisini sildik arkadaşlar. Diğerleri şimdilik kalabilir. Şöyle bakıyorum, bir de RSI'ye göre sıraya koymamız gerekiyor arkadaşlar. RSI'ye göre sıraya koyduğumuzda ne göreceğiz? Biraz önce hani dün %10 yapmış olan Kütahya Porselen'in RSI'nin 77'ye ulaştığını görüyoruz. 77 rakamı hissemizin grafiğinin yukarılara gittiğini bize söylüyor arkadaşlar. Öylesine bakacağız. Muhtemelen sileceğiz. Görüyorsunuz hani eski zirvesini de aşmış bir durumda. Bu saatten sonra hani ne yapabilir? Bir miktar daha gidip aşağılara düşebilir arkadaşlar. Tehlikeli hale gelmiş hissemiz. O yüzden bizim işimizi görmüyor. Kısa vadede sildik. Tabii ki sildiğimiz hisseler arkadaşlar bir müddet daha yukarıya gidebilirler. Bir sonraki incelememizde dikkatimizi çekebilirler ama şu anda dikkatimizi çekmeyen hisseleri ne yapıyoruz? Siliyoruz. Koroplast hissesinin RSI seviyesi de 72'ymiş. Zaten hem yıllıkta hem aylıkta hem haftalık hem günlükte pozitif durumda. Hemen grafiğini öylesine açacağız. Muhtemelen sileceğiz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok az kalmış şu 4 tepenin seviyesine ulaşmasına. Yani bu 4 tepeye vardığı zaman ya düşecek ya da bir sonraki tepe olan 11.68'leri hedefleyecek arkadaşlar. Bu hisseye eğer biz 3-6 gün önce denk gelmiş olsaydık ki birçok incelemede denk geldik. O zamanlar alım fırsatı vardı ama şu anda 6 günlük hacimli yükselişten sonra bir alım fırsatı kalmamış arkadaşlar. Tekrar yeni bir yükselişe geçmesini bekleyeceğiz hissemizden. Daha doğrusu pardon, yeni bir düşüş, hacimli düşüş yaşayacak olursa belki o zaman dikkatimizi çekebilir. Şu anda çekmedi. <clears throat> Sildik arkadaşlar. Kervan Gıda'ya geldik. Kervan Gıda hissemizin de durumu nasıl? Şimdi RSI 66 yine yükseklik var. Arkadaşlar bu yükselişle birlikte hissemiz aslında şu 1, 2, 3, 4 tepeyi ne yapmış? Aşmış durumda. Daha doğrusu şunu tam aşamamış. Bunun üstünde gün kapanışı yapması lazım arkadaşlar. Şu kısmı aşmak kabul etmiyoruz. Yeşil kapanışı biz önemsiyoruz.
Hissemizin 2.63 seviyesinin üstünde bir kapanış yapması gerekiyor. Bunu yaptığı takdirde şurayı, burayı ve buraları açtığından dolayı artık yeni hedefi ne olacak? Yeni hedefimiz 3.11 TL olacak arkadaşlar. Aşacak olursa. Ama şu an çok hali hazırda da yükselmiş durumda olduğu için biz sildik bunu. Katılım evim hissesinden beklentimiz nedir? Arkadaşlar beklenti bu hissenin düşmesi ama kolay kolay da düşmez artık, biraz zor gibi gözüküyor. Endeksin çöküş yaptığı dönemde hissemiz yatayda kalmayı tercih eden, dimdik duran bir hisse. Bu hisse 8.32'lere gelirse dikkatimizi çeker ama artık gelme ihtimali zor. Peki dikkat çekebileceği başka bir seviye var mı? Var. O da 10.48 seviyesi. Buraya gelirse de dikkatimizi çeker. O zaman bizim için bir fırsat oluşabilir. Ama şu anda o fırsat var mı? Arkadaşlar biz şu mavi çizgiyi çizmişiz. Artık hissemiz yeni bir yapı oluşturuyor. Şurası dip. Şu iki dipi birleştirmişiz, uzatmışız ve tekrardan mavi çizgimize dokunup yukarıya doğru hissemiz yönelmiş. Bugün muhtemelen 14.05 seviyesinin üstünde de bir kapanış yaparsa yine yukarıya doğru gitmek isteyebilir. Bu hissemizde arkadaşlar artık kanal yapısı biraz daha daralmış. Yani ufak tefek yukarı aşağı yukarı aşağı hareketlerle yine yükselişini sürdürecekmiş gibi duruyor. Hissemizin açıkladığı tüm bilançolar olumlu geliyor. Bundan dolayı da hani arada düzeltmeler yapsa da yukarıya doğru gitmeye devam ediyor. Bu hisse bu saatten sonra kolay kolay alsat imkanı vermez gibi duruyor arkadaşlar. Alsat imkanı vermeyeceğinden dolayı hani al yat hissesi konumunda değerlendirilebilir. Ama işte son bir senede de ne yapmış? %200 yükselmiş durumda bir hisse. Hatta şöyle şu düştüğü yerden bir bakacak olursak yüzde kaç göreceğiz? %382 gördük arkadaşlar. 406 günde %382'yi gördük. Bundan dolayı nedir? Eski zirvesine geldiği zaman bir müddet oralarda oyalanabilir. Eski zirvesine de zaten çok yaklaşmış durumda. Yani bu hissede biraz tren kalkmış arkadaşlar. Kaçmış daha doğrusu. Böyle değerlendirmek gerekir. Dedik, katılım evim işimizi görmediği için sildik arkadaşlar. Şimdi halen RSI seviyeleri yüksek. 60, 60, 58, 41. 41 biraz işimizi görebilir Kardemir A. Kardemir B'nin grafiğini açmak istiyorum.
Kardemir B yıllıkta 63 kar, aylıkta 0.28, haftalıkta 13, dün 0.07 yapmış. Hemen grafiğimizi açtık. Bu hissemizin arkadaşlar bilançosu fena değil. Bundan dolayı hani bilanço köstek olmuyor. Sadece grafiğine göre hareket eder diye düşünüyoruz bu saatten sonra. Şimdi hissemiz görüyorsunuz 2023 10. ayın tepesini aşmış durumda. Bu tepeye de gelmiş, bu tepeye de gelmiş. Çok da buraları aşamamış arkadaşlar. Şimdi eğer hissemiz 30 TL'nin üstünde bir kapanış yapabilirse bir miktar daha yukarıya gidecektir. Ama tehlikeli yerlerde şu an hissemiz, onu söyleyebiliriz. O yüzden hani Kardemirleri beğeniyorsak Kardemirler içerisinde Kardemir B şu anda bizim ilgimizi çekmedi. Hemen sildik. Kardemir D Denizli'ye geldik. Bakalım burada durumlar nasıl? Burada daha cazip, en azından Kardemir B'ye göre daha cazip bir yapı mevcut. Ama bu hissemizde de demiştik ki hani çok güzel bir düşüş var. Bu düşüşten sonra başlayan yükseliş fırsattır demiştik. O da ayın 15'i, endeksin yükselişe geçtiği tarih. O tarihte zaten bir yükseliş başlamış. Uzun vadede gitmesini istediğimiz yer 40 TL. Hissemiz 28-29'larda 40 TL'ye ulaşmasını istiyoruz. Ne kadar sürede ulaşır, kaç kere zigzag yapar, kaç gün düzeltme yapar onu bilemeyiz arkadaşlar. Hani eski hareketleri biraz fikir verebilir bize. Hani ufak düzeltmeler yapıyor. 4 günlük, 5-6 günlük düzeltmeler neticesinde yukarıya gitmeye devam etmiş. Yine bir sonraki bilanço dönemine kadar yukarıya gitmeye devam eder diye düşünüyoruz. Ama en güzel fırsat ayın 15'iymiş. Onu da söylemiş olalım arkadaşlar. Ve hissemiz 31.61 seviyelerinde ne yapabilir? Tekrardan aşağıya bir miktar yönelebilir, yatayda bekleyebilir veya üstüne çıkabilir. O seviyeye geldiği zaman tekrar değerlendirmek gerekiyor hissemizi dedik. Kardemir D'de işimizi görmedi arkadaşlar, sildik. Şimdi Kristal'e geldik. Kristal de son bir sene içerisinde %107 yükselmiş. Aylıkta 2.27, haftalıkta 2.18. Bundan ne anlıyoruz? Son bir süredir yatayda oyalanıyor hissemiz. Oyalanma hakkına da sahip arkadaşlar Kristal Kola. Neden? Çünkü hali hazırda çok yükselmiş. İşte yatayı görüyorsunuz. Ufak tefek yukarı aşağıya hareketler sergiliyor. Ne zaman, hangi tarihten beri? 8. ayın 22'sinden beri bu hareketleri yapıyor arkadaşlar. Biz bu hissemiz hakkında daha önce ne demiştik? Şu tepe seviyelerine gelmiş. Buralarda bir miktar oyalanabilir.
İlla ki eski zirvesi olan 19 TL'leri, 18,5'ları görmesini isteriz. Ama hani bu hissemiz son dönemde çok da yükseldiği için artık varması gereken hedef seviyesine giderken biraz yavaştan alacaktır demiştik arkadaşlar. Çünkü 86 günde %114 yükselmiş. Artık üstünde bir rahatlık var. Bundan dolayı yani bir miktar daha tekrardan aşağılara inebilir mi? Belki 9.80'leri tekrar görebilir. Belki kaldığı yerden yukarı gidebilir. Ama görüyorsunuz hani endeksin sağlam pozitif olduğu günlerde bile sarı, kırmızı yakabiliyor hissemiz. Eğer köklü bir düşüş yaşayacak olursa hissemiz, özellikle 9 TL'lere düşecek olursa çok cazip bir alım fırsatı vermiş olacaktır ama çok düşmediği sürece de hani biraz bekletebilir arkadaşlar. Biz beklemek istemediğimiz için kristalde sildik. 10 hisseden 9'u gitti, kaldı bir tane. Bakalım bunu silecek miyiz, silmeyecek miyiz arkadaşlar? RSI 41. RSI uygun seviyede arkadaşlar. Yani grafiğimiz düşük seviyedeymiş. RSI 30'a ne kadar yakınsa veya 30'un altına ne kadar düşmüşse o kadar alım fırsatı sunuyordu bize biliyorsunuz. Bu hissemiz yıllıkta 95 yükselmiş olsa da hani daha da fazla yükselmesini bekleriz. Aylıkta eksi 9, haftalıkta 3, dün de eksi 1,5 yapmış. Yani son zamanlarda fazla yükselmemiş. Biraz beklemeye almış kendini. Ve şu düşüşü görüyorsunuz. Burası çok derin bir düşüş. Şurada uzunca bir dönem, birkaç hafta yatayda kalmış. O yataydan sonra son endeks çöküşünde hissemiz yine düşmüş. Bu saatten sonra ne olur? Bu saatten sonra hani hissemizin çok da fazla düşmesini istemeyiz. Ama düşecek olursa da 31.30 TL'lere gelme riski var mı arkadaşlar? Hatta 30.5'lara gelme riski var gibi duruyor. Şu an 35.70'te. Ama hani aşağıya inmemek için de direniyor. Nihayetinde haftalarca yatayda kalmış. Endeks çöküşüne direnememiş. Endeks pozitifse artık yukarı gitmesi gerekir diye düşünüyoruz. Ama endeksin pozitif olduğu günlerde de kırmızı yakmış. Biraz niyeti bozacakmış gibi tekrardan 33.52'yi görecekmiş gibi duruyor arkadaşlar. Bu hissede ne olabilir? Biraz sabırlı olmak gerekiyor. Buralardan yukarıya doğru patlamasını isteriz. Bu patlamayla birlikte de 62.16 seviyelerine ulaşmasını isteriz hissemizin arkadaşlar. Şimdi yönümüz halen yukarıya doğru. Şu beyaz çizgimizin halen üstünde arkadaşlar. Hissemizin dün kapatmış olduğu 35.70, hatta 35.56'da bir dip seviyesi oluşturmuş. İşte 35.56 seviyesinin altında bir gün kapanışı yapacak olursa hissemizde sat sinyali oluşacak ve hissemizin 35.54'lere düşmesi beklenilecek arkadaşlar. Bu olmadığı takdirde buralardan yukarıya gitmeye halen müsait konumda ve caziplik açısından, hani RSI açısından aslında birçok hissemize göre yine nedir? Cazip konumda. O yüzden listemizde kalması gerek diye düşünüyoruz arkadaşlar. Buralardan yukarılara gitmesini istiyoruz. Gidemezse o zaman işte 35.54'lerden gitmesini istiyoruz. Bakalım ne yapacak? Bekleyip göreceğiz. Kardemir A bizim bugünkü hisse tespit videomuz içerisindeki en cazip hisse olmuş oldu arkadaşlar. Biz geleceği göremediğimizi zaten belirtmiştik ama sadece ümit ediyoruz. Ümit ederiz ki Kardemir A hissesi kısa zamanda yukarılara gider. Herkese bol bereketli kazançlar diliyorum. Kanalımıza zaten abonesinizdir diye düşünüyorum. Abone değilseniz abone olmanızda fayda var. Farklı türde sizler için içerikler üretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Sizlerin desteğini de bekliyoruz. Nihayetinde her bir videomuza yorum yazabilirsiniz. Her bir videomuzda beğen butonuna tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Çok daha güzel, çok daha cazip hisselere erişmek isterseniz de biz ne yapıyoruz? 220 adet hisseyi tek tek inceleyip hem de her gün, daha doğrusu her hafta inceleyip belli hisseleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir listeye alıyoruz. O listeyi de sizlere, üyelere özel videolar katıl kademe 2'de sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Sizlerle birlikte analizini yapıyoruz. Bundan dolayı katıl tarafına da gelebilirsiniz. Orayı da değerlendirebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.